Eda! Eda buraya gel!
Bundan sonra seninle konuşmak istemiyorum. Senden nefret ediyorum.
Buraya gel çabuk, in aşağı konuşacağız.
Artık seninle konuşmak istemiyorum. Hayatımı mahvediyorsun. Seni dinlemeyeceğim. Ben kaç yaşına geldim hala bu şatoda esir gibi yaşıyorum. Sevgilimle buluşamıyorum. Telefonda konuşamıyorum. Ben bıktım bu hayattan.
Mutlu musun şimdi Dudu? İki kızın da senden nefret ediyor. Mutlu musun?
Bütün bunlar senin yüzünden. Zamanında iyi bir baba olsaydın, kızlarına doğruları ve yanlışları öğretseydin bütün bunlar başımıza gelmezdi. Onlar da başlarına buyruk olmazlardı.
Onlar hiç de başlarına buyruk değiller. Bırak da senin doğrularınla değil, kendi doğrularıyla yaşasınlar. Bırak da ara sıra hata yapsınlar. O hatalardan ders alarak doğruya ulaşsınlar. Sen kendi ananın babanın doğrularıyla mı büyüdün? Benimle evlenirken faniyle evlenme dediler sana. Onları dinledin mi? Onlar niye seni dinlesin? Söyler misin lütfen?
Ben bildiğimi okurum. Eda o şapşalla görüşmeyecek. Ah kahretsin. Kendal da tam zamanında geldi. Ama bu meseleyi halletmeden onu içeri sokmayacağım. Ah, hoş geldin.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim. Kusura bakma, seni biraz bekleteceğim.
Ha tabii ne?
Eda ile bağırışmalarımızı duymaman lazım. Orada biraz bekle.
Aman aman, hazır donmuşken şunu bir ısırayım.
Ha, sıkıyorsa yaklaş da çarpıl.
Aa, enayi miyim, yaklaşayım.
Eda!
Çık odamdan anne. Seninle konuşmak istemediğimi söylemiştim.
Burası benim şatom ve beni benim şatomdan kovamazsın canım.
Ne?
Dediğimi duydun ve benim şatomda yaşadığın sürece benim kurallarıma uymak zorundasın.
Öyle mi Dudu Hanım? Peki.
Peki ne?
Peki de şu Dudu Hanım. Madem sizin şatonuzda yaşarken sizin kurallarınıza ayak uydurmak zorundayım, o zaman ben de bu şatoda yaşamam.
Ne? Ne? Ne?
Siz akıllı bir perisiniz Dudu Hanım. Hala anlamadınız mı? Gidiyorum.
Aa, kızım nereye gidiyorsun?
Canıma tak etti artık baba. Ben bu şatodan ayrılıyorum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Bal gibi de giderim anne. Bıktım artık senden. Sihirlerinden, kaprislerinden, bencilliklerinden, hepsinden usandım, anlıyor musun? Canıma tak etti artık. Burada yaşamak istemiyorum. Şimdi gidiyorum. Sakın beni sihirlerine geri döndürmeye çalışma. Yoksa sana çok kötü karşı koyarım. Ve bugüne kadar görmediğin en acımasız sihirleri yaparım. Yemin ederim buraya dönmemek için elimden gelen bildiğim en kötü sihirleri yapabilirim. Bari bu defa iyi bir anne ol ve beni rahat bırak.
Ay ay ay, gördün mü Dudu, iyi halt ettin.
Eda!
Ben bakarım. Eda?
Eda mı geldi?
Herkese merhaba. Siz hiçbir şey sormadan ben her şeyi anlatayım. Annemle çok kötü kavga ettik. Ben de pulumu pırtımı toplayıp geldim.
Eyvah eyvah.
Artık o eve dönmeyeceğim.
Bir dakika canım, sakin ol. Şöyle geç otur bakayım. Bir dakika düşünelim.
Ya sakin olacak bir şey yok Betüş. Bıktım artık ya. Burama kadar geldi. İnsaf yani. O insan dediğin onunla yaşayamaz. Ne olursa olsun ben o eve geri dönmeyeceğim.
Eda saçmalama yani, söylediklerini kulakların duyuyor mu senin?
Bir dakika, bir dakika. Bunların hepsi benim yüzümden oluyor değil mi?
Hayır Yavuz, sorun sadece sen değilsin. Başlı başına annem. Kaç yaşına geldim bana hala çocukmuşum gibi davranıyor. Oysa ben artık kendi kararlarımı almak istiyorum. Kendi istediğim gibi yaşamak istiyorum. Ama o buna izin vermiyor. Madem onunla yaşadığım sürece onun kurallarına ayak uydurmak zorunda kalacağım. Ben de düşündüm ki artık onunla yaşamam olur biter.
Peki şimdi ne yapacaksın? Hep bizde mi kalacaksın?
Yok, tabii ki hep burada kalamam. Ama bildiğim bir tek şey var. Bir daha asla oraya geri dönmeyeceğim. Ama şimdilik ne yapacağımı gerçekten ben de bilmiyorum.
Teyze kızmazsan aklıma bir şey geldi. Anneannem bu dediklerime kızacak ama senin ve Yavuz'un iyiliği için aklıma tek bir şey geliyor. Madem artık anneannemin koyduğu kurallarla yaşamak istemiyorsunuz, o zaman siz gizli gizli evlenin. Hem yeni eviniz olur hem de o size karışmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.